Merhaba arkadaşlar, başka bir habere geçelim. Oyuncular yerel sakinlere yardım etsin. Galatasaray oyuncuları, Türkiye'deki depremlere maruz kalanların yardımına koşuyorlar. Yardım malzemelerini taşımak ve paketlemek için birlikte çalışıyorlar ve ligin ertelenmesi nedeniyle daha fazla zamanları var yardım etmek için. Bu oyuncuların insana yakınlığını ve topluluğa olan ilgilerini gösterir. Bu Galatasaray oyuncularının hareketi yerel halk tarafından övülür ve takdir edilir. İyilik davranışının yanı sıra, zor zamanlarda birleşme ve dayanışmanın önemini de gösterir. Oyuncular, yardıma ihtiyacı olan insanlara Z. Galatasaray'dan Kerem Aktürkoğlu ve Fenerbahçe'den Arda Güler, sosyal medya hesaplarından Kahramanmaraş'ta meydana gelen ve on ili etkileyen depremlerden zarar gören vatandaşlar için "Hepimiz aynı takımdayız, desteğinize ihtiyacımız var" paylaşımında bulundu. Amanlarını ve kaynaklarını kullanıyorlar ve bu hepimiz için bir derstir. Spor topluluğu toplumda önemli bir rol oynar ve bu oyuncular sadece atletler değil, sorumlu vatandaşlar ve topluluğa yardım etmeye hazır olduklarını gösteriyorlar. Bu Galatasaray oyuncularının örneği gibi, diğer oyuncular da kendilerinin başarısını yardıma ihtiyaç duyan insanlar için kullanmasını isteriz. Böylece daha fazla oyuncu bu örneği takip edebilir ve toplumda fark yaratabilirler.